Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kuzenimle takla atarak topa vuracağız arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Birinci kanalım 55 abone, ikinci 10.
Evet.
İkinci kanalımı açtım ben.
Evet gördüm ben.
<laughs> Nereden biliyorsun ikinci kanalımı açtığımı?
Gördüm. Telefondan gördüm.
Niye abone olmadın o zaman?
Ay abone oldum kardeş. Benim sorunum böyle.
İlk kanalıma abonesin, ikinciye niye değilsin? Neyse. Arkadaşlar ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın. Yağız Kayrai ikincisi, ay birincisi de Yağız Kayrai'ye. Arkadaşlar hadi Ahmet sen at, ben de şey yapayım.
Hadi.
At.
Oy! <laughs> Nasıl yaptım böyle ya?
Arkadaşlar bu onun üzerinden kaç veriyorsunuz yorumlara yazın. Ahmet bir daha yap.
Tamam.
5 kere yapacağız ve videoyu kapatacağız.
Evet.
At. Be, biraz değmişti.
Kardeş şöyle olmadı.
Buna herkes bence 2 verir ha.
Evet.
Götüme değdi çünkü. <laughs> At.
<laughs> Bu ne ya?
Ya neden? 0 verecekler kesin.
Evet, kesin sıfır.
Hayır. Uy, video kapanacaktı.
Evet. Kardeş bu olmuyor. Acaba ben yapsam mı? <laughs> Hadi. Dakika.
At.
Ya bu ne ya?
Çok ileri attın ama.
Kardeş hiç olmuyor be.
Çok ileri attın ama sen de. Sen de çok ileri attın. At.
Uy!
Sessiz ol, sessiz sessiz. Arkadaşlar hem kafama hem de sırtıma değdi.
Evet arkadaşlar.
Buna herkes 10 diyer bence.
Evet, 10 diğer.
Şimdi Ahmet'e ben de yapayım. Aa, sen küçüksün ya.
Ben yaparım benden başka.
Hadi. Ya kafa değil ya. Şöyle bak yapacaksın. Şöyle yapacaksın.
At.
Oh be! Az farkla kaçtı. Az fark.
Evet, arf farkı al.
Sessiz olalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada Sessiz. Biraz ince konuş. Hadi. Ah be. Arkadaşlar oluyordu. Ahmet'e bence 0 verirler ama arkadaşlar eğer 0 verirseniz kanalınız varsa abonelikten çıkarım. Aboneyim ben size aslında. Abone olurum.
Oturmuyor.
Arkadaşlar video durdu çünkü annem geçti. Hadi Ahmet. Takla attı be. Arkadaşlar 10 vermezseniz kanalınız varsa abonelikten çıkarım. Siz de benimkinden çıkarsanız ben de sizinkinden çıkarım.
Evet ben de.
Bildirimleri tüm yapın. Ah be.
Ah kafamı vurdum.
Ben yapayım ya. Sen yapamıyorsun ya.
Kafam gitti. Evet sen al ama bir kere yaptım. Değil mi?
Hadi.
Bir kere yapabildim.
Video dışında ben de yaptım ha. At.
Hadi be. İyi vuruyor. İyi yapıyor ama sessiz olun. Arkadaşlar sessiz olun. Burada bir tane kız uyuyor.
Hadi.
Uy! Arkadaşlar yaptı Yavuz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Az kalmış.
Arkadaşlar. Var hem sırtıma değdi. 3 kere yaptık. 3 kere yaptık ya. Doğru yaptı. Yapmadıklarımızı saymıyoruz. Arkadaşlar hadi Ahmet. Sen yaptın, 3 oldu. Hadi at.
Hadi be.
Ah be. Ayağıma değdi ama ya.
Ama bravo ama.
Buna herkes 1 verir bence. Yazık olmasın diye.
Evet.
At.
Oy!
Sessiz ol. Arkadaşlar 4 oldu. Bu da Ahmet için olsun arkadaşlar.
İlk bu.
Hep ben yaptım ya. 3 kere yaptım. Uy. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.